Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi G grubu mücadelelerinde Servette ile Sheriff karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Servette, deplasman ekibi Sheriff'i ağırlıyor. Ev sahibi Servette bu maçı kazanıp grupta ben de varım demek isteyecek, deplasman ekibi ise bir sürpriz kovalayacak. Açıkçası kadro ve oyun olarak ev sahibi rakibinin net önünde bana kalırsa. Kolay bir 90 dakika olmayabilir fakat bence ev sahibi bir şekilde galibiyete uzanmayı başarır. Tahmin MS1 oran 1.53.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.